Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir oyun videosuyla karşınızdayız. Yine Euro Truck Simulator ikideyiz arkadaşlar ve bugün kariyer serimizin on ikinci bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Evet, bugün ne taşıyacağız? Ee, onu da şöyle bir kontrol edelim. Bezelye taşıyacağız on sekiz tonluk ve e, hedefimiz Ostrava'ya gideceğiz. E, Çek Cumhuriyeti'ndeki Ostrava kentine gideceğiz ve Transnet şirketine teslim edeceğiz arkadaşlar. Yaklaşık olarak iki yüz bir kilometrelik bir yolumuz var. iki saat elli bir dakika. Kazasız belasız gidelim. Tekerimize taş değmesin diliyorum. Buradan da tüm abonelerime teşekkürlerimi sunuyorum. Yeni gelen abonelerime de teşekkürlerimi sunuyorum. Ee, sizlerin desteğiyle çok e, güzel şekilde büyüyoruz arkadaşlar. Sağ olun, var olun. Kanalımızın ana görüntülenme sayısı da on altı bine doğru ilerliyor arkadaşlar. Sağ olun, var olun. Bu sizlerin desteğiyle e, oluyor. Ve sizlerle e, daha güzel yerlere geleceğiz ve inşallah büyük bir aile olacağız. E, kanalımız büyüyecek arkadaşlar sizlerin desteğiyle. Dedikten sonra şimdi seferimize bir başlayalım bakalım. Önce ayna ile koltuk ayarımızı bir yapalım. E, dün video çekemedim arkadaşlar. İşlerim yoğunluğundan dolayı, e, ondan dolayı e, atamadık. Ama bugün e, çekeceğim. E, çekiyorum yani. <laughs> Çekeceğim diye çekiyorum. Bugün biliyorsunuz üç Kasım e, Pazar arkadaşlar. Artık yılın bitmesine de e, iki ay kaldı. Ondan sonra da yeni yıla gireceğiz. iki bin yirmi beşe e, Allah'ın izniyle sağlıklı şekilde, e, huzurlu şekilde, mutlu şekilde iki bin yirmi beşe artık gireriz. Az kaldı zaten. iki aylık bir süreç kaldı. E, evet, bu videomuz bugün kanalda olacak. üç Kasım e, iki bin yirmi dört Pazar günü izleyebilirsiniz arkadaşlar. Dedikten sonra vitesimizi takalım. Bismillah diyelim. Yola çıkalım. Nereden çıkacağız? Evet, şirketten çıkıyoruz. Tamam, farlarımız açık. Devam edebiliriz yola.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Valla tam gece sefer arkadaşlar.
Sağa dönün.
Sağa döneceğiz. Evet. Sağ taraf Brno. Biz Brno'ya doğru döneceğiz. Gelen giden yoktur diye düşünüyorum. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Keyifleriniz yerindedir. Bol bol sağlığınıza dikkat ediniz. Artık zaten yaz ayı bitti. Ee, kış ayına doğru <laughs> ilerliyoruz. Evet, buradan kardeş kanallarımıza hemen, hemen selam gönderelim. Şoför abi, Kaan Pürçek, Anıl Çakır, Gaz T V, Fatih Köklü, Eleven T V, Kemal Fikret Sözügür, Yolcu T V, İbrahim Beder, E T S iki Taşıyıcı T V, Abdurrahman Reis, Recep Tunalı, Recep Okan abimiz, Amortelen Eray kardeşim, Kadir Karaman kardeşim, Bey Bedros kardeşim. Valla dayıya sıfırladık.
Düz ilerleyin.
Ee, Diamond Kames Hüseyin kardeşim, Engin Bozkurt kardeşim, ee, Kadir Karaman kardeşim ve ismini birçok sayamadığım ha, bir de Nivekop ee, Ali abimiz, ona da selam olsun ve ismini birçok sayamadım. YouTuber kardeş kanallarımız varsa da ona da selam olsun diyelim ve yolumuza devam edelim arkadaşlar. Valla inanın gece olunca sürmek zor oluyor. <laughs> Evet, bu arada da e, şoför abi Kaan Pürçek'e de yeni direksiyonu hayırlı uğurlu olsun. E, Thrustmaster e, R S G T üç yüz G T e, modelini aldığı çok güzel e, bir direksiyon. Kayışlı direksiyon arkadaşlar. E, YouTube'un fenomeni biliyorsunuz Hilmi Şahin de o direksiyonu kullanıyor. Çok harika bir direksiyon yani. Yani herkesin e, mutlaka e, alması gereken bir direksiyon mu derseniz e, bütçeye göre tabii ki konuşmak gerekir. Herkesin bütçesi e, kendine göredir. Ama e, güzel bir direksiyon.
E, bana sorarsanız e, ben de e, ileride direksiyon değişikliği yapmak e, istiyorum ama e, ne alırım derseniz bilmiyorum. Belki Logitech G yirmi dokuz alırım ya da daha farklı bir direksiyon da alabilirim. Duruma göre bakacağız arkadaşlar. O, o zamanki bütçe durumumuza bakarız. Bir fiyat araştırması yaparız. Hangi direksiyon daha iyi diye düşünürüz. Ondan sonra ona karar veririz. Onu alırız. Evet, bezelye taşıyoruz. on sekiz tonluk kariyer serimizin on ikinci bölümündeyiz. Valla bir direksiyon ayarlaması yaptık aslında ee, diye. Dönüşlerde bile aslında e, direksiyon kendini topluyor, daha güzel ama bu e, bilmiyorum, bir deneme yaptık.
Düz ilerleyin.
Şu an o yaptığımız ayarda kullanıyorum. E, ama araç sağa sola çok fazla kaçıyor. E, bilmiyorum. Evet, biraz fazla kaçıyor. Onu bir ayarlamak lazım.
Solda kalın ve sonra düz devam edin.
Tamam canım, solda kalırız.
Düz ilerleyin.
Tam bir gece seferi arkadaşlar. Vallahi bak. Tam bir gece seferi. Bakayım yavaş yavaş da sanki gün aydınlanacak gibi oyunda arkadaşlar. Evet, içeriklerimiz devam ediyor arkadaşlar. Dün bir e, House Flipper payla-, dün müydü? Pardon. Cuma, Cuma günü House Flipper paylaştık arkadaşlar. Sağ olun, var olun, gösterdiğiniz ilgiden dolayı videoma. E, onu da çekmiştim. Onu zaten e, bir işe almıştık. Duvarlarını e, müşterinin isteği üzerine kırmaya başlamıştık. Birinci bölümde birazını yaptık. İkinci bölümün devamı gelecek onun arkadaşlar. Onun haricinde e, E T S, e, şu an E T S'den çekiyoruz. A T S, e, American Truck'tan da çekeceğiz. Bu etkinlikler gelmiş. Etkinliklerden açıkçası yapar mıyım Düşün, düşünüyorum. Hani iki üç tane çekeriz ama yani böyle çok hepsini tamamlamayı düşünmüyorum e, arkadaşlar. Yani eskisi gibi artık e, kabin aksesuarı milan veriyormuş. Burada evet işte dayı bize çarptı yani. İşte bu direksiyon ayarı dayı bize çarptı. Tam shorts videosu çıkar orada aslında ama var ya. Bir yerden gördüm aslında bu direksiyon ayarını. Ee, hadi dedim yapayım dedim ama yok yani, tutmuyor yani sonuçta. Anlamadım ben bu işi. Onun dediği gibi, arkadaşın dediği gibi yaptık. Onda hiç böyle sağa sola araç kaçmıyor. E bizde sağa sola araç kaçıyor. Anlamadım yani bu iş. Benim direksiyon arkadaşlar e, yüz seksen derece anca dönebilen bir direksiyon. Yani çok fazla dönmüyor.
Evet, yavaş yavaş gün aydınlanıyor. Şöyle bir dışarıdan hemen göstereceğim ama e, sakın sola sola çarpmayalım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen servis yoluna girdik yani. Bırakmaya da gelmiyor tırı ha. Evet, şu direksiyon ay-, direksiyon ayarını çekimden sonra bir bakayım arkadaşlar. Çünkü çok fazla sağa sola kaçıyor direksiyon.
Solda kalın ve sonra düz devam edin.
Evet, e, kasayı da üstü aldım arkadaşlar. Sol yanıma. Bakımını falan yaptık. Bir e, temizleme yaptık.
Düz ilerleyin.
Daha iyi oldu en azından. Evet, direksiyon ayarını bir çekimden sonra bakayım arkadaşlar. Çok fazla sağa sola kaçıyor direksiyon. Evet, dediğim gibi arkadaşlar içeriklerimiz devam edecek. Ee, kanalımızı takip etmeyi asla unutmayın. Ee, bildirim zilini açarak videolardan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Onun haricinde de ee, sizlerle daha da güzel yerlere gelmiş olacağız. Zaten geldik, büyüdük. Hakikaten direksiyon şu an saçmaladı. Ee, onun haricinde arkadaşlar sizlerle güzel yerlere geldik ki büyüdük, büyümeye de devam edeceğiz arkadaşlar.
Düz ilerleyin.
Evet, gün aydınlanıyor arkadaşlar. Vay, muhteşem bir görüntü var ama. Şurada duralım bakalım. Ufak bir ayar yapayım, geleyim hemen. Bir ufak bir ayar yapalım. Bu böyle çünkü olmayacak arkadaşlar. <laughs> Direksiyon çok fazla sağa sola kaçıyor. Yani böyle bir ayar yapmıştım aslında ama direksiyon doğrusalsızlığını sıfıra çektim. Direksiyon hassasiyetini ortaya getirdik. Bana mısın demiyor. Biz gene e, eskiden kullandığım e, moda çekmeyi düşünüyorum şu an. Şöyle bir bırakalım bakalım. Ben o, o bu şimdi yaptığım ayarda kullanıyordum. Bakalım şimdi ne olacak. Evet, şu an bir sıkıntı yok. Vallahi güneş çok güzel arkadaşlar. Doğuyor. Sabah şu an oyunda altı. Evet. Mesela şu an biz gerçek hayatta altıda güneşi göremiyoruz. Çünkü zifiri karanlık oluyor arkadaşlar. Evet, şu an daha güzel oldu direksiyon ayarı. Eski kullandığım sisteme geri döndüm. Onu ya-, onu yaptım ama e, yani bu direksiyon onu yapmıyor arkadaşlar.
Sağdan devam edin.
Onu söyleyeyim. Ha, belki yeni bir direksiyonda onu yapsam e, belki tutar herhalde ayarı diye düşünüyorum ama Ama tabii şu an yeni bir direksiyon.
Sağ çıkışı kullanın.
Şu anlık bir düşüncemiz yok. İnşallah bütçemizi hallettiğimizde bakarız. Fazla çıktık yola vallahi. Gelen giden var mı diye şuraya bakalım, bu tarafta yok. Şuraya bakalım, bu tarafta da yok. bir elli üçte şey gelmiş arkadaşlar. Neydi? Smoothie kamera galiba. Smoothie kamera gelmiş. O smoothie kamerayla e, onu da aktif ederiz. Yani bir elli üçe geçtiğimizde, ben şu an bir elli üç geldi. Açık beta'da ama kullanmak istemiyorum. Açık beta'yı tam sürüm bekliyorum. Evet. Geldik geldik. Ostrava'ya geldik.
Sağdan devam edin.
Tamam canım, sağdan devam ederiz. Galiba burası. Evet. Bakayım, şirket burası olması lazım arkadaşlar. Evet, gelmişiz şirkete ya. Vallahi bak şirkete gelmişiz abi. Dayı bekle dayı, tırcı dayı. Şöyle ben genişten şöyle alacağım çünkü.
İyi bir sefer oldu.
Hayırlı uğurlu olsun. Hadi bakalım, şirkete geldik abi. Tam karşımızdaymış. Şöyle yapalım. Kontağımızı bir kapatalım. İmdatımızı bir salalım arkadaşlar. Şöyle bir dışarıya çıkalım.
Bir de bir kapak resmi alalım. Kapak resmini nereden alsak? Şuradan alabiliriz. Tamam, herhangi bir sıkıntı yok şu an. Evet. Evet arkadaşlar. Bir oyun videosundan sonuna geldik. Bugün Euro Truck Simulator ikide arkadaşlar kariyer serimizin on ikinci bölümüyle karşınızda olduk ve bezelye taşıdık arkadaşlar. on sekiz tonluk. Ee, Brno'dan çıktık arkadaşlar. Ee, Ostrava'ya gittik arkadaşlar. Ee, Ostrava'ya varmış olduk. Güzel, keyifli bir sefer oldu arkadaşlar. Ee, biraz gece seferi oldu arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ee, ve sabaha karşı varmış olduk. Ee, şirkete sabahleyin vardık. Yani sabaha karşı diyelim biz ona. Sabahleyin varmış olduk arkadaşlar. Güzel, keyifli bir sefer oldu. Umarım sizler de videomuzu izlediğinizde beğenirsiniz arkadaşlar. Tabi videonun e, çoğunluğunda e, direksiyon ayarı yapmıştım. E, o şekilde devam ettik ama baktım sonra çok ara sağa sola kaçınca gene eski direksiyon ayarlarımı geri döndüm arkadaşlar. Ee, bizim e, o direksiyonlara pek o ayar olmuyor. Ama önemli değil zaten. Biz e, eskisini kullanıyorduk. Eskisinden yoluna devam ederiz. Sorun değil. İçeriklerimiz devam edecek arkadaşlar. İçeriklerimizi e, takip edelim arkadaşlar. Kanalımızı takip edelim. İnşallah e, sizlerin desteğiyle e, çok güzel yerlere geldik. Gelmeye devam ediyoruz. Tüm abonelerime teşekkür ediyorum. Yeni gelen abonelerime de teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. E, sizlerle daha da büyüyeceğiz. Gelin bu aileyi büyütelim. Bu kanalı büyütelim. İyi yerlere gelmiş olalım dedikten sonra son noktayı koyalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğendi butonu basmayı sakın unutmayınız. Bir sonraki oyun videosunda buluşunca kadar sağlık içinde kalınız ve hoşça kalınız arkadaşlar.